Herkese merhaba. Uzak Şehir dizisi bomba etkisi yaratacak bir sezon finaliyle ekranlara kısa bir mola verdi. Peki yeni sezonda neler olacak? Hangi oyuncular veda edecek? Hangileri dizide yer almaya devam edecek? Az sonra açıklayacağım. Uzak Şehir dizisinde sezon finali bölümüne damga vuran Cihan ve Alya sahnesi dizideki heyecanı doruklara çıkardı. Daha önce de bahsettiğim gibi Cihan sezon sonunda Alya'yı sevdiğini itiraf etti ve ikili arasındaki ilk öpüşme sahnesi ekranlara geldi. Bu sahnede Alya'nın bu büyük itiraftan sonra ne tepki vereceği ya da gidip gitmeyeceği büyük merak konusu oldu. Normalde Uzak Şehir dizisi Lübnan yapımı Al-Hayba dizisinden uyarlanıyor. Bu yapıma göre Alya karakterinin normalde veda etmesi gerekiyor. Ancak gelen son bilgilere göre Alya karakterine hayat veren Sinem Ünsal'ın ikinci sezon için anlaşmasını yeniden yenilendiği ve ekipte yer almaya devam edeceği öğrenildi. Yeni sezonda bambaşka bir Alya ve Cihan evliliğine şahit olacağız. Seyircinin ilk sezondan beri iple çektiği Alya ve Cihan aşkı sonunda gerçekleşiyor. Bu yüzden dizinin ikinci sezonunda bol bol romantik dakikalar yer alacak. Ayrıca dizinin son sahnesinde Alya'nın havaalanında olduğu sahnede ünlü YouTuber Murat Soner'in görüntülerinin ekrana yansıması seyirciye büyük sürpriz oldu. Ecmel karakterinin ise artık yeni sezonda dışarıda olacağını ve özgürlüğüne kavuşacağını söylemiştik. Ancak Ecmel'in Boran'ın katili olduğunun ortaya çıkışı sezon finaline damga vuran sahnelerden biri oldu. Senarist burada seyirciye büyük bir ters köşe yaptı. Bu sahneden anladığımız kadarıyla Ecmel aslında bilmeyerek kendi öz oğlunu öldürmüş. Bu cinayetin ardındaki soru işaretleri gittikçe büyüyor. Mesela Hasan dayının üzerindeki şüpheler havada kaldı ya da akla gelen Ecmel'in neden Cihan'ı değil de Boran'ı öldürdüğü sorusu kafaları karıştırdı. Bence Ecmel tek başına bu işi yapmadı. Bu cinayetin arkasında güçlü bir isim çıkacak. Bu karakterin de yeni sezonda diziye dahil olması bekleniyor. Ayrıca Alya'nın gerçek babasının da diziye dahil olması bekleniyor. Yeni sezonda Ecmel Boran'ın gerçek oğlu olduğunu öğrenecek ve torununu Sadakat'ten almaya çalışacak. Burada en büyük görev Alya ve Cihan'a düşecek. Cihan Deniz'i Ecmel'den korumak için her şeyi yapacaklar. Ayrıca yeni sezonda Alya ve Sadakat Albora'nın da daha iyi anlaştığı ve birlik oldukları sahnelerde bekleniyor. Şahin ve Nare ikilisi sonunda muratlarına erdiler. Üstelik tam da Ecmel'in dışarı çıktığı güne denk gelmesi ikilinin evliliğini tekrar riske atabilir ve Sadakat ile Ecmel'in büyük savaşı onlara sıçrayabilir. Mine'nin akıbeti ise henüz netleşmedi. Dizinin ikinci sezonunda yer alacak oyuncumuzun bebeği sağ salim doğurup doğurmayacağı tam bir muamma. Muhtemelen senarist dizinin gidişatına göre durumu belirleyecek.
Uzak Şehir dizisine yeni dahil olan İpek karakterinin ise dizide uzun bir süre kalması bekleniyor. Yeni sezonda Kaya ve İpek'in düğün sahneleri bekleniyor. Zerrin'in ise ikinci sezonda doğum yapıp anne olacağı ve bu bebeği bir müddet Demir ile beraber büyütmesi bekleniyor. Ayrıca Uzak Şehir dizisinde ilk sezondan beri adı geçen Meryem karakterinin ise ikinci sezonda hikayeye dahil olması yine bekleniyor. Yeni sezonda Uzak Şehir dizisinin ana kadrosundan bir veda olmayacak. Ekip tam takım yeni sezona merhaba diyecek. Yeni sezonla beraber yeni yüzler de hikayeye dahil olacak. Yeni sezonda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.